Merhaba sevgili arkadaşım, hoş geldin. Ben Ahmet Hocam. Yayın Denizi Pro A Y T kitabımızın sorularını çözmeye devam ediyorum. Su dalgalarında kırınım ve girişim konusuyla ilgili üçüncü ünitemizin ikinci testine geldik. Şimdi birinci soruyla hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Diyor ki birinci sorumuzda diyor ki her yerinde su derinliği aynı olan bir dalga L'ni, her yerinde su derinliği aynı. Bu ne anlama gelir? Dalgaların her yerde eşit büyüklükte hızla yayıldığını anlamına gelir. Yani düzgün bir girişim deseni elde edebilirim. Lambda dalga boyum L'nin içinde her yerde aynı demek. Peki ne diyor? Girişim sonucunda oluşan düğüm çizgilerinin sayısını arttırmak istiyorum. Düğüm çizgilerinin sayısını arttırmak istiyorum. Peki öncelikle şöyle bir hatırlayalım mı seninle birlikte? Düğüm çizgilerin sayısını kontrol etmek için nereye yapacağımızı. Yani iki tane şöyle dalga e, kaynağı düşünelim. Bunlar arasında bir mesafe şöyle belirleyelim. Bir mesafe çizdik. Bu dalga kaynaklarımızın arasında onları birleştiren çizgi olsun. Yani çok iyi bildiğin aslında D dediğimiz bu mesafe. İki tane kaynağımız var. Kaynağımızın bir tanesi K bir, bir tanesi K iki. Üstten yani tepeden kuş bakışı yapıyoruz. Bu görünüşün ardından dalga çukurları, tepeleri oluşuyordu ve böylece tam ortada şu noktada merkezi bir katar çizgisi elde ediyorduk. Ardından da şöyle katarları biraz daha geniş sıralayayım ben, çizim güzel olsun. Bir tane katar buraya yerleştirelim, bir tane katar buraya yerleştirelim, bir tane o kaynağın üstünde katar çizgisi oluşmaz bu arada, onu da biliyorsun. Peki düğüm çizgilerini yerleştirdiğimiz zaman onları da şöyle araya çizelim kesikli çizgilerle. Bu daha görsel bir görüntü, daha güzel bir görüntü sağlayacak senin için. Peki şimdi burada bizim için önemli noktalardan bir tanesi neydi? Katar ve düğüm çizgilerin arasındaki mesafe. İki katar peş peşe geliyorsa bunlar arasındaki mesafe lambda bölü iki idi. İki düğüm arası da lambda bölü iki idi. Bir katar ile bir düğüm arası mesafe de lambda bölü dörttü. Yani aslında burada gerçekten çizgilerin sayısını arttırmak ya da azaltmak istiyorsan birinci öncelik lambda, ikinci öncelik de şuradaki aradaki mesafe. Yani kaynaklar arasındaki mesafe. Şöyle lambdayı bir hatırlayalım istersen. Lambda eşittir V çarpı T bağıntısını yazdıktan sonra ardından o da V çarpı bir bölü F. Çünkü T yerine bir bölü F yazarsan V bölü F diyebilirsin. Kaynakların titreşim frekansını arttırmak. Ne yaptım sevgili arkadaşım? Frekansı arttırdım. Frekansı arttırmam dalga boyu azalttığım anlamına gelir ve birinci ifade doğru olur. Çünkü dalga boyunu azaltmam mantık olarak düşün lütfen çizgilerin birbirine yaklaşması anlamına gelecek. Çizgiler yaklaştığı için aynı aralıkta daha fazla sayıda çizgi elde edebileceksin. L'ndeki su derinliğini azaltmak. Ha, Ahmet hocam bu L'ndeki su derinliği bizim ne işimize yarar diyorsan eğer şöyle düşünelim. Suyun derinliğini azaltırsan su dalgasının hızını da azaltmış olursun. Çünkü V eşittir karekök içerisinde G çarpı H gibi bir bağıntın vardı. Bu neydi? Su dalgalarının yayılma hızını veren bağıntı. Dolayısıyla derinliğin azalması hızın azalması demek. Peki Ahmet hocam hızın azalması, bak burada görüyorsun değil mi?
Dalga boyu lambdanın azaldığı anlamına gelir. Peki lambdanın küçülmesi o zaman çizgilerin yaklaşması ve sayısının artması demek. Kaynaklar arası uzaklığı arttırmak zaten cuk oturur, tam istediğimiz şey. Kaynaklar arasındaki uzaklığı arttırırsan, şu uzaklığı arttırırsan daha fazla çizgi sayısı elde edersin. Gerek katar gerek düğüm fark etmez. İkisi için de doğru bir ifade ve böylece sorumuzun cevabı E seçeneği oldu. İkinci soruyla devam edelim. Diyor ki aynı fazlı iki kaynağın oluşturduğu su dalgalarının girişimi deneyinde girişim çizgileri arasındaki uzaklık x kadardır. Şimdi ne diyor? Su dalgalarının girişimi deneyinde girişim çizgileri arasındaki uzaklık. Buna göre kaynakların frekansını arttırmak. Girişim çizgileri arasındaki uzaklık tekrar söyleyelim lambdaya bağlı. Lambda bölü dört veyahut da lambda bölü iki, katar katar, düğüm katar gibi. Şimdi şöyle bakacak olursak hemen lambda eşittir. Klasik ifademiz V çarpı T. V yerine bir, T yerine bir bölü F yazdığımda V bölü F. Bir de son olarak burada dikkat etmem gereken V dediğimiz hız vektörünün karekök içerisinde G çarpı H olduğu ve bu H'ın da derinlik olduğu. Bunlara dikkat edersen gerçekten çok tatlı bir şekilde sorularını çözersin. Kaynağın frekansı arttırılırsa, frekans arttırılırsa X çizgiler arasındaki uzaklık lambda bölü iki olarak alalım örneğin. Frekansın artması lambdanın artması mı azalması mı? Frekans arttı, lambda azaldı. O zaman X artar ifadesi yanlış. Çünkü X dediğimiz ifade lambda ile alakalıydı. L'ne su eklenirse, su eklenirse hızımız ne olacak? Artacak. Hızımızın artması dalga boyunu dolayısıyla X arttıracak. Doğru. Kaynaklar arası uzaklık artarsa X lambda bölü iki olduğu için değişmeyecek. O zaman birincisinde azalır gibi bir ifade elde ettim. Üçüncüsünde değişmez gibi bir ifade ettim. Sayıyı sormuyor çünkü çizgiler arasındaki mesafeyi. Bizden istenen seçenek bu durumda B seçeneği, yani yalnız iki olacak. Hemen bir sonraki soruyu da hemen devam edelim. Su derinliği sabit olan dalga leğeninde belirli bir mesafe bulunan noktasal iki kaynak aynı anda çalıştırılıyor. Gözlenen girişim deseni ile ilgili olarak verilen merkez doğrusuna göre simetriktir. Zaten bu ifadeyi çok iyi biliyorsun. Şöyle hızlıca tekrar çizelim istersen. İki tane şöyle nokta aldık. Bu noktalarda şu noktaya bir kaynak, bu noktaya bir kaynak yerleştirdik. Merkezi katar çizgimizin ortada olduğunu biliyoruz ve bunun sağında solunda girişim çizgilerinin düzgün bir şekilde, yani şöyle katar düşün, yine katar düşün, yine böyle bir katar ya da peşinde iki katar çizgisi arasında bir düğüm, yine burada bir düğüm ve burada bir düğüm çizdiğin gibi aynılarının simetrisini diğer tarafa çizeceğini de biliyorsun. Doğru bir ifade. Dalga boyu kaynakların arasındaki uzaklıktan küçükse girişim deseni oluşmaz. Bu ifade yanlış. Neden? Çünkü girişim deseni oluşması için katar zaten var elinde. Burası lambda bölü dört değil mi sevgili arkadaşım?
Aynısından bir tane buraya çizdiğin zaman burası da lambda bölü dört olacak. Buraya da lambda bölü dört yazdığını düşünürsen çizgiler arasındaki ifade lambda bölü dört, lambda bölü dört daha lambda bölü iki. Yani lambda bölü ikiden bir tık daha büyük olsa kaynaklar arasındaki mesafe lambda bölü ikiden büyük olsa o zaman rahat bir şekilde bir tane katar, bir düğüm, bir düğüm de burada girişim çizgilerini gözlemiş olacaksın. Dikkat etmen gereken tek başına katar olması girişim çizgileri değil. Katar elde edeceğiz, düğüm de elde edeceğiz. Ama bu dalga boyundan ne diyor? Dalga boyu kaynaklar arası uzaklıktan küçükse, dalga boyu kaynaklar arası uzaklıktan küçükse, kaynaklar arasındaki uzaklık ne? Lambda bölü ikiden bir tık büyük, yani dalga boyundan küçük. Artı burada öyle bir şey yok. Gayet doğru. Burada girişim çizgisi oluşmaz demiş ama o ifade bizim istediğimiz bir ifade değil. Değil mi? Çünkü tekrar şöyle hızlıca burayı ifade edelim. Şuradaki toplam uzaklığın lambda bölü iki olduğunu gördün. Evet, bu lambda bölü iki. Bundan bir tık büyük olması yeter. İlla lambda kadar olmasına ya da lambdanın büyük lambdadan büyük olmasına gerek yok. Oysa ki burada diyor ki dalga boyu kaynaklar arasındaki uzaklıktan küçükse, kaynaklar arasındaki uzaklıktan küçükse, yani lambdadan küçükse girişim oluşmaz diyor. Hayır, bu ifade yanlış. O zaman cevap bir ve iki olacak. Peki gelelim bir sonraki soruya. Buğra ve Kayra. Derinliği her yerde aynı olan durgun bir gölün kenarında su dalgalarının girişim olayını izlemek için göle taş bırakıyorlar. Sanırım bu arkadaşlardan bir tanesi taşı bu noktaya bırakırken diğeri taşı bu noktaya bırakıyor ve ortada merkezi katar olacak şekilde, yani şöyle bölecek olursam merkezi katar olacak şekilde girişim desenlerini elde ediyorlar. Peki gayet güzel. Buna göre taşların bırakılma zaman aralığı azaltılırsa düğüm çizgileri sayısı artar. Taşların bırakılma zaman aralığı her bir dalganın oluşturma süresi, yani periyot. Periyodun azaldığını söylüyor. Kenara geçiyorum, diyorum ki lambda eşittir P çarpı T. Periyodun azalması dalga boyunun azalması demek. Çizgiler arasındaki mesafeyi dalga boyu belirlediği için düğüm çizgi sayısı artar. Doğru ve güzel bir ifade. Taşların serbest bırakıldığı yükseklik arttırılırsa, taşları daha yüksekten, su yüzeyinden daha yüksekten bırakmak elde ettiğin su dalgalarının genliğini değiştirecek. Ya da dalga boyuna bir etki sağlamayacak. Dolayısıyla çizgi sayısı artar yerine değişmez ifadesi daha doğruydu. İşte ya Ahmet hocam e, biz e, taşları daha yüksekten bırakırsak o zaman suya düşme süresi gecikmeyecek mi? Ya da periyot artmayacak mı? İyi de taşların elinden, birinci taş elimden çıktıktan sonra bir sonraki taşın elinden çıktığı an önemli. Yani iki taş arasındaki mesafe, yani ne kadar yüksekten bıraktığım değil. Çünkü birinci taşı, taşı bıraktıktan ikinci saniye sonra, iki saniye sonra ikinci taşı bırakırsam dalgalar arasındaki süre iki saniye olacak.
Buğra ve Kayra birbirlerinden yatay olarak uzaklaşırsa düğüm çizgisi sayısı değişmez. Birbirinden yatay olarak uzaklaşması demek birinin bu tarafa gelmesi, birinin diğer tarafa gitmesi, yani kaynaklar arasındaki mesafenin artacağı anlamına gelir. Kaynaklar arasındaki mesafe artarsa girişim çizgisinin sayısının artacağını çok net bir şekilde söyleyebileceğimiz için bu ifade de yanlış. Doğru cevabımız A seçeneği olacak. Bir sonraki soru harbiden çok güzel sorular yalnız bu arada gençler, harika sorular. Su derinliği her yerde aynı olan bir dalga leğeninde tamamen mantık istiyor senden. Özdeş K bir K iki kaynakları aynı anda çalıştırarak dalga boyu lambda olan dalgalar üretildiğinde leğende oluşan girişim çizgilerin bazıları şekildeki gibi oluyor. Bazıları, dikkat et. Kaynakları birleştiren doğru üzerindeki noktalar arasındaki uzaklık lambda bölü iki. Kaynakları birleştiren bu çizgilerden mesela doğru üzerindeki bu çizgiler arasındaki uzaklık lambda bölü iki. Bu çizgiler muhtemelen iki katar çizgisi ya da iki düğüm çizgisi arasındaki mesafe olacak. Buraya neye dikkat etmemiz lazım? P noktası ikinci karın çizgisi üzerindedir. P noktası ikinci karın. Peki karın çizgisi neydi? Katar çizgisiydi değil mi bizim için? E peki bunlar aynı fazda çalışıyor. Özdeş K bir K iki kaynakları çalıştırılıyor değil mi? Niye her yerde aynı olan aynı anda çalıştırılıyor. O zaman bizim bir kere şöyle bir şey söylememiz lazım. Bunların tam orta noktasında merkezi katar bekliyorum değil mi? O zaman burası eğer merkezi katarsa şurayı ne olacak? Lambda bölü dört lambda bölü dört şeklinde bölecek. Çünkü uzaklık lambda bölü iki idi. O zaman bunun ne olması lazım? Birinci düğüm çizgisi. Şuradan birinci düğüm çizgisi değil mi? Çünkü aradaki mesafe lambda bölü dört ise eğer lambda bölü dört aralıklarla katardan sonra düğüm gelmeli ve sonra düğümler devam etmeli. Yani burada katarları bu arkadaşımız çizmemiş bence. O zaman P noktası birinci karın çizgisi. Hayır, alakası yok. Ya da karın çizgisi üzerinde. Birinci karın da değil. Karın çizgisi de değil. Peki P noktası karın demek, katar demek. Dikkat et ha, bu önemli. Katar. Güzel. R noktası ikinci düğüm çizgisi. R noktasını görüyorsun. Tam da biz de oraya ikinci düğüm çizgisi yazmış idik. P noktasının genliği sıfırdır diyor. P noktası ne? Düğüm çizgisi. Düğüm çizgisi ne demekti? Genliğin sıfır olduğu noktalarda mesela şöyle düşünebilirsin. İki tane dalga üst üste binecek şekilde girişim deseni oluşturduğumu düşünelim. Tabii ki de bu girişim deseninde şu dalgalardan bir tanesi dalga tepesi, bir tanesi dalga çukuru. Aradaki nokta nokta verdiğim şey de ne olacaktı? Bizim denge konumumuz. O zaman şuradaki tepeyle buradaki çukur birbirini götürdüğünde, yani kısacası hani şöyle dalgaları çizdiğimizde bunun tam tersini bunun altına getirirsek buradaki kata dalga tepeleri ve çukurları şuradaki çukurla buradaki tepe, buradaki tepeyle buradaki çukur birbirini götürecek ve oralar sönümlenmiş noktalar, yani genliği sıfır olan noktalar elde edeceğiz. Önemli bir ifade ve doğru cevabımız D seçeneği olacak.
Peki diyor ki su derinliği her yerde aynı olan dalga leğeninde özdeş K L kaynaklarının kullanıldığı girişim deneyi yapılıyor. Girişim deseni üzerinde seçilen P ve R noktalarına kaynaktan gelen dalgalarla o noktadaki dalgaların birbirine olan etkisini gösteren genlik zaman grafiği şekildeki gibi oluyor. R noktası işte L kaynağından gelen R noktasındaki bileşke dalga diyor. Kaynaklardan gelen dalgalar, kaynaklardan gelen dalgalar ve bileşke dalga. Peki bileşke dalganın maksimize olduğunu görüyoruz. Yani üst üste binmişler. Hatta bunu şöyle de görebilirsin. Bak şimdi tepeler üst üste gelmiş burada ve maksimize olmuşlar. Büyük bir tepe elde etmiş. Ya da burada bir çukurla diğer çukur üst üste gelmiş ve yine maksimize olmuşlar. O halde biz ne söyleyeceğiz? Burada, burada tam bir katar ifadesi elde edilmiş. Yani biz P noktasında, P noktasında katar çizgisi olduğunu biliyoruz. Aynı şekilde burada ise bir dalga tepesiyle bir dalga çukurunun, bak şurada dikkat et sevgili arkadaşım, üst üste geldiğini görüyorsun. Bak bir çukurla bir tepe. Ama başka bir yere bakacak olursan yukarıdaki bir tepeyle aşağıdaki bir çukur üst üste gelmiş ve birbirlerini yok etmişler. O zaman düğüm çizgisi üzerinde olacağını söyleriz. P noktası maksimum genlikte titreşir. E tabii ki de bir tepeyle diğer tepe üst üste bindiğinde mesela şuradaki genliği görüyorsun, buradaki genliği görüyorsun. Üst üste bindiklerinde daha büyük bir genlik elde ettik. Ya da buradaki çukurla buradaki çukur üst üste bindiğinde daha büyük bir çukur elde ettik. İfade tam olarak bunu söylemiş. Harika, güzel, oldukça farklı, Ö S Y M ayarında tatlı bir soru olmuş. Peki devam edelim bir sonraki soruyla yedi. Özdeş noktasal K bir K iki kaynakları aynı anda çalışınca derinliği sabit olan dalga leğeninde girişim deseni oluşmuyor. Oluşmuyor. E buna göre kaynaklar dalga tepesi üretirken P noktası çift tepe olur. Kaynaklar dalga tepesi üretirken P noktası çift tepe olur. Zaten bu merkez doğru. Merkez doğru katar olarak ifade edilir. O zaman P noktası çift tepe olabilir aslında. Doğrudur. Kaynaklar arasındaki uzaklık arttırırsa girişim deseni oluşabilir. Kaynaklar arasında girişim deseni neden oluşmuyor? Ortada merkezi katar çizgimiz var. Mesela atıyorum en kötü ihtimalle birinci düğüm şu kaynağın üstüne, buradaki birinci düğüm de bu kaynağın üstüne gelirse kaynakların üstünde girişim deseni oluşmadığı için. Niye Ahmet Hocam? Çünkü kaynak zaten dalganın üretildiği yer. Dolayısıyla diğer kaynaktan gelenle üretildiği yerde girişim oluşmaz. İşte o yüzden buralarda girişim deseni oluşmuyor. Dolayısıyla şöyle en kötü ihtimalle buraya lambda bölü dört, klasik mantıkla buraya lambda bölü dört dersem kaynaklar arasında şöyle D olarak gösterdiğin ifade demek ki D neymiş? Daha küçükmüş D bölü iki, lambda bölü ikiden ya da eşitmiş lambda bölü iki. Çünkü lambda bölü dört ile lambda bölü dördü topladık. Aradaki mesafe bu. Tam üstüne geldiğini düşünürsen eşit ya da küçükmüş. O yüzden de oluşmuyor.
Peki kaynaklar arasındaki uzaklık arttırılırsa girişim deseni oluşabilir. Kaynaklar arasındaki uzaklık arttırırsa neden oluşmasın? Örneğin lambda bölü iki olduğunu düşün. Şimdi çektin bunu biraz bu tarafa getirdin. Bunu bu tarafa çektin, buraya getirdin. O zaman artık şuradaki düğüm çizgilerini alabilirsin. Zaten ortada merkezi katar var ve girişim deseni oluşmuş olur. Kaynakların periyodu arttırırsa girişim deseni oluşabilir. Periyodun bize ne etkisi var Ahmet Hocam? Lambda eşittir V çarpı T ifadesini görüyorsun. Periyodun artması. Periyodun artması dalga boyunun artması demek. Zaten benim sıkıntılı duyduğum şey şuradaki mesafenin, yani kaynaklar arasındaki mesafenin dalga boyunun yarısından küçük olması. E şimdi sen bu eşitliği, işte bu eşitliğin ya da bu eşitsizliğin sağlanması nedeniyle ne diyoruz? Girişim oluşmuyor diyoruz. Bak, girişim oluşmama sebebi bu burada. Yoksa kaynaklar aynı fazlı. Gayet de güzel değil mi? Doğru bir soru. Girişim oluşmuyor. Peki bizim burada girişim oluşturmamız için ne yapmamız lazım? D'yi arttırmamız ya da lambdayı azaltmamız lazım. Oysa ki üçüncü öncül lambdayı arttırıyor. O yüzden de işaretlenmesi gereken seçenek bir ve iki oluyor. Yani Ceyhan. Derinliği sabit bir dalga leğeninde özdeş noktasal K bir K iki kaynakları aynı anda çalışınca oluşan girişim çizgilerin bazıları verilmiş. Görüyorsun birinci karın, ikinci karın, merkez doğru, birinci karın. X, Y noktaları arasındaki uzaklık. Of, harika bir soru. Çok temiz bir soru. Bizden neyi soruyor? X noktasıyla Y noktası arasındaki uzaklığı soruyor. Ki bu bizim için çok kolay. Bence sen bunu rahatlıkla yaparsın. Öncelikle şuradaki mesafeyi bir görelim. Bakın karın çizgisi ve karın çizgisi. O zaman burası ne? Lambda bölü iki kadar. Yine merkezi doğru, karın çizgisi ve birinci karın. E o zaman lambda bölü iki kadar. Yine birinci karın ve merkezi doğru lambda bölü iki kadar. üç tane lambda bölü iki kadar. Yani üç bölü iki lambda. Odak uza- ne diyor? Nokta arası uzaklık, X Y nokta arası uzaklık kaç katı? Fazla şekilde buna göre X ve Y nokta arasındaki uzaklık kaç x'tir? Ha, bu arada x neydi ya? Buna bir dikkat edelim. X ne? X ne? Kaç x değil. Bence kaç lambdadır olacaktı burası. O zaman cevap ne olur? Adana olur. X ile ilgili bir ifade verilmemiş. Son sorumuz dokuz. Dalga boyu lambda olan dalgalar üreten özdeş K bir K iki kaynakları aynı anda çalışarak girişim deseni gerçekleştiriyor. Oluşan girişim deseninde bulunan çizgilerden bazıları şekildeki gibi verilmiş. E, e buna göre K noktası üçüncü düğüm çizgisi üzerindedir. K noktasının yerini bulacağız. Bak merkez doğru burada. Merkez doğrunun yanında hemen ben şöyle kesikli çizgilerle çizeyim yine. Ne kadar? Lambda bölü dört kadar uzakta ne vardı? Birinci düğüm. Bak birinci düğüm yazıyorum.
Sonra buradan lambda bölü dördü çıkarırsam yani ne olur burada? Lambda bölü dört, beş, beş çıkarttığım zaman bir lambda kalır. E o zaman şuraya bir ikinci düğümü çizsem ben. İkinci düğümle birinci düğüm arasındaki mesafe lambda bölü iki. Ahmet hocam burası da lambda bölü iki. Neden burada lambda bölü dört oldu? Çünkü o katarla düğüm arası uzaklıktı. O zaman bu ikinci düğüm bu arkadaş da üçüncü düğüm olarak ifade edilecek. Oo, çok güzel. Yakaladık. Peki gelelim buraya. Bunu da başka bir renkle çizelim. Merkez doğru bir lambda olduğunu düşünüyorum. Yine buraya lambda bölü iki dersem bu birinci katar. Yine aynı şekilde lambda bölü iki dersem bu da ikinci katar olacak. Çünkü katarlar arası uzaklık lambda bölü iki kadardı. L noktasında ikinci katar çizgisi üzerinde doğru. L ve M noktaların yol farkları aynıdır diyor. Yol farkı dediğim şeyin ne olduğunu hatırlıyorsun değil mi? Şöyle burayı gördün zaten. Burayı hızlıca bir sileyim. Yol farkının ne olduğunu bir tekrar seninle birlikte hatırlayalım. Kaynaktan çıkan ışın, şöyle kaynaklardan çıkan dalgaların bu noktaya ve bu noktaya ulaştığını düşünürsek burası buranın yol farkını bulmak için şu uzaklıktan bu uzaklığı çıkarıyorduk. Aynı şekilde aşağıdakini de yaptığımı düşünürsen şu şekilde rahat bir şekilde L noktası için uzaklığım burası. K noktası yine K kaynağından L noktası için uzaklığım burası. Şimdi biz az önce bu arkadaşın ikinci katar üzerinde olduğunu söyledik. Ve katar nokta katar çizgisi üzerindeki tüm noktaların yol farkı delta S eşittir N çarpı lambdaydı. Yani lambda burada girişimi gerçekleştiren su dalgası dalga boyunun tam katıydı. Ve buradaki yol farkı M noktası için yol farkı delta S eşittir iki lambda olacak. Aynı şekilde L noktası aynı çizgi üzerinde olduğu için iki lambda olacak. İşte o yüzden eşit olacaklar ve doğru seçeneğimiz Edirne olacak. Böylece sorumuzu son sorumuzla beraber testimizi tamamladık. Bir sonraki soru çözümünde veyahut da konu anlatımında görüşmek dileğiyle. Hoşça kal arkadaşım. Kendine iyi bak.